Bismillahirrahmanirrahim. Gönül Damlası Derneği olarak Afganistan'da iki bin yirmi üç senemizde efendim görmüş olduğunuz üzere Genç Osman adına Seri Su Kuyusu Hayratı Çeşmemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu su kuyumuzu ümmet-i Müslümana hayırlı ve bereketli eylesin. Buna vesile olanlardan ölüsüz burada adı geçen kardeşlerimizden Cenab-ı Allah razı olsun. Merhumlarımızın ve merhumalarımızın cennet makamları yüksek olsun, ruhları şad olsun. Efendim görmüş olduğunuz üzere buradaki yavrularımıza, buradaki yaşayan aileye temiz su kuyumuzu sizlerin sayenizde teslim ettik. Buradaki halkımızın adına, yavrularımızın adına teşekkür ediyoruz ve şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.